Şimdi yeni bir bölüme geçiyoruz. Temel ve türetilmiş büyüklüklerdir. Kendi başına ifade edildiğinde bir anlam taşıyan, başka fiziksel büyüklüklerden elde edilmeyen büyüklüklerdir. Yani tek başına olacak, başka bir fiziksel büyüklükten elde edilmeyecektir. Türetilmiş büyüklükler ise adı üzerinde türetilmiştir. Bunlar matematiksel bağıntılar kullanarak, denklemler kullanarak başka büyüklüklerin yardımı ile anlam kazanan büyüklüklerdir. Mesela biz öz kütleyi işleyeceğiz. Öz kütle tek başına bir anlam yoktur. Öz kütle kütlenin hacme bölümüyle ilgilidir. Bakın hacim ve kütle. Bu esas ne oldu? Türetilmiştir. Bu ise temel bir büyüklüktür. Hacim de türetilmiştir. Uzunluklar kullanılarak üç boyutlu çarpımı sonucunda türetilmiştir. İşte burada bir tablo yapmışım arkadaşlar. Bu tabloya baktığımızda kendi başına anlam taşıyana göre temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler. Bir de bunun yanında yönlü olup olmamasına bakıyoruz. Yönlü değilse skaler, yönü var ise vektöreldir. Şimdi temel büyüklükleri de burada yine bir kodlama çalışmasıyla aklımıza tutacağız. Bunun adı kısa muzdur. Kısa muzda K harfi kütleyi, I harfi ışık şiddetini, S harfi sıcaklık, A harfi akım şiddeti, M harfi madde miktarı, U harfi ise uzunluk ve zamandır. Ve bunların dışında kalan her şey türetilmiştir. Türetilmiştir. Dışında kalan her şey türetilmiştir. Yani bunların bizim burada bunu hesaplayacaksınız. Uzunluk metre, zaman ise saniyedir. Burada da arkadaşlar ne oldu? Nasıl bir ölçüm yapıldığını gösteriyor. Özellikle şu ışık dediğimiz kısımdaki hem kandela hem de fotometreye dikkat edin. Bu belki aşina değilsiniz. Özellikle kandelaya, bir de sıcaklığa da dikkat edin. Bazı seneler onunla ilgili soru sorarak öğrencinin bilgisini yoklamaktadır. Türetilmiş büyüklüklere geldiğimiz zaman doğrudan belirlenmeyen, yalnızca temel büyüklükler yardımıyla türetilebilen nicelikler, alan, hacim, hız, kuvvet, öz kütle, direnç, enerji, basınç gibi büyüklükler türetilmiş büyüklüklere örnek verebiliriz. Temel büyüklüklerin dışında kalan tüm büyüklükler türetilmiş büyüklükler oluyor. Örnek dört ile devam edelim. Buna göre hangi satırdaki bilgiler doğru olarak verilmiştir? Kütle kilogram, sıcaklık santigrat yanlış, ağırlık Newton'dur. Özellikle kütle ile karıştırma. Kütle kilogram, ağırlık Newton. Süratin birimine baktığımızda metre bölü saniyedir. Hız da metre bölü saniyedir. İkisinin de birimi aynı. Bu vektöreldir. Bu ise skalerdir. O yüzden dolayı iki yanlıştır.
Örnek beşe geldik. Fiziksel nicelikler verilmiş. Hangisi açıkta kalır diye soruyor. Hangisi açıkta kalır? Ağırlık, bakın Newton, kütle kilogram, akım şiddeti amper, zaman kronometre. Ama sıcaklık ise bu eşleştirmede dışarıda kaldı. Skaler büyüklükler sayı birimin bilinmesiyle eksiksiz olarak tamamlanabilen büyüklüklerdir. Vektörel büyüklükler ise doğrultusu yönü bilinmedikçe tam olarak tanımlanmaz. Buna da en güzel örnek biraz önce söylediğim skalerde sürat, vektörelde ise hız olacaktır. Skaler büyüklük ve vektörel büyüklüklerle ilgili bir karşılaştırma burada yapılmış. Skaler büyüklüklerimize baktığımızda bunlar zaten en çok kullandığımız büyüklüklerdir. Sıcaklık, ışık şiddeti, sürat, akım şiddeti, kütle, enerji, iş, ısı ve sıcaklık hepsi kullandığımız nicelikler. Vektörel büyüklüklere iyi dikkat et. Bazen öğrenciler burada hata yapmaktadır. İşte vektörel büyüklükler kuvvet, yer değiştirme, hız, ivme. Bak burada da yine gösterdik. Ağırlık, momentum, tork, elektriksel alan ve manyetik alanların. Bunların hepsi vektörel büyüklüklerdir. Örnek beş ile devam edelim. Fiziksel büyüklükleri içeren bazı büyüklükler aşağıda verilmiştir. Hangi ifadelerde skaler büyüklükten bahsedilmiştir? Şimdi buraya baktığımda skaler olmasını istiyoruz. Yarın İstanbul'da hava sıcaklığı ortalama yirmi sekiz santigrat derecedir. Evet, bu skalerdir. Pelinlerin evi bizim evin güneyinde ve iki kilometredir. Bakın burada yön belirtmişiz. Bu skaler değil. Bugün iş yerinde on kilogram olan kolileri taşıdım. Evet, bu da skalerdir. O yüzden dolayı bir ve üç olur. Örnek altıda ise ne diyor bize? Doğru ve yanlışlardan çıkış yolu bulmamızı istiyor. Sürat vektörel bir büyüklüktür. Yanlış. Buraya geldik. Enerji skaler bir büyüklüktür. Evet, doğru. Enerji skalerdir. Vektörel değildir. O yüzden dolayı N'den çıkışı yapmış olacağız. Şimdi vektörler konusunu çok değinmeyeceğim. Bir örnekle geçiştirmek istiyorum. Şimdi vektör dediğimiz zaman bir niceliği biz yönü ve doğrultusunu gösterecek şekilde bir okla gösteriyoruz. Mesela K vektörü burada, buraya artı yön dersem, buraya da eksi olarak belirtirsem K vektörümüz eksi yönde bir birimlik bir vektördür. L vektörümüz iki birimlik bir vektör artı yönde. M artı üç birimlik bir vektör. N vektörü ise bir, iki, üç, dört birimlik, yani artı dört birimlik bir vektördür. Buna göre vektörleri toplarken uç uca ekleme yöntemiyle yapıyoruz ya da aynı yönlüleri topluyoruz, zıt yönlü olanları çıkartıyoruz. Aynı yönlü olanlara baktığımızda N ile M'nin yönleri aynı mı? N ve M zıt yönlüdür. O yüzden dolayı bakın bu vektörün büyüklüğü ne olur? dörtten üçü çıkarttığımda bir, ama hangi yönde? Bu tarafa.
L ile M vektörlerine baktığımızda L'yi aldım, M'yi, L ile M'yi topladığımız zaman beş birimlik bir vektör yaptı. Çünkü bakın yönleri her ikisinin de aynı yönde olduğu için. M ve K vektörlerini aldığımızda M ve K vektörleri birbirlerinin zıttı olduğundan dolayı üç eksi birden iki birimlik vektördür. En büyük vektör iki olacaktır. Şimdi bununla ilgili bize bir örnek verilmiş. Başka bir örnekte vektörlerin eşitlikleri ile ilgili B vektörü A vektörünün yarısıdır. Evet bakın B vektörü bir birimlik vektörken A vektörü iki birimlik vektördür. B A'nın yarısıdır. Ama bakın vektörel olarak bunların yönleri aynı olması gerekiyor. Eşit olabilmesi için. Ama yön ve doğrultu, hatta doğrultuyu da yapalım. Doğrultuları aynı olması lazım. Ama bunu ben mutlak değer içine almış olsaydım soru doğru cevap olacaktı. C vektörü B vektörünün iki katıdır. C vektörü bakın aşağıya doğru, B vektörü ise yukarı yönde. Eksi işaret terstir. O yüzden dolayı C vektörü B vektörünün tersinin iki katı doğrudur. A vektörü ile C vektörü birbirlerine eşittir. Eksi ile eşit mi? Hayır. A vektörünün hem büyüklüğü farklıdır hem de yönü ve doğrultusu farklıdır. Zaten buraya bir not düşmüşüz. on birinci sınıfta bu konu çok detaylı bir şekilde işlenecektir. Temel kavramları bilmen senin için yeterlidir. Fizikteki büyüklükler ölçülerek farklı birim sistemlerinden yararlanılmaktadır. Hangilerinin birim sistemi uluslararası birim sistemi kullanarak ifade edilmiştir? Sıcaklık, bakın ne dedik? Dikkat edin demiştik. Sıcaklık santigrat değildir. Biz günlük hayatta kullandığımızdır. O yüzden dolayı yanlış. Metre uzunluk birimidir. Doğru. Kütle kilogramdır. Bu durumda iki ve üç doğrudur. Ö S Y M sorduğu kısmına geldik. Formula bir araba yarışlarını sunan bir spiker yayın esnasında bir takım kavramları kullanmaktadır. Buna göre spikerin verdiği bilgilerden uluslararası birim sistemindeki karşılıkları hangisi olacaktır? Mesela şimdi burada en hızlı araba bir turu iki dakikada tamamladı. Burayı zamanla belirtiyorsak burası saniye olacaktı. Burası Kelvin olacak. Bakın özellikle dikkat edin, iki bin yirmi senesinde sormuş. Pistin uzunluğu on kilometredir. Bakın kilometre yerine metre olması gerekiyor. Saniye, Kelvin ve metre ile Bursa. Ö S Y M sordu. Devam edelim. Aşağıdaki tabloda verilen niceliklerin karşısına sahip olduğu özellikler varsa yeşil bir tik atılmış, yanlışsa kırmızıyla çarpı atılmıştır. Buna göre hangisine ait işaretlemenin tamamı doğrudur? Kuvvet skaler bir büyüklük değildir, vektöreldir, zaten gitti. Sıcaklık skalerdir, doğru. Vektörel değildir, doğru. Temel bir büyüklüktür, evet kısamızın içinde vardır ama türetilmiş değildir.
Temel bir büyüklüktür. Doğru. O zaman sıcaklığa bir tik atabilirim. Enerji skalerdir. Evet. Vektörel değildir. Temel bir büyüklük müdür? Değildir. Türetilmiş midir? Evet, türetilmiştir. Bu durumda buna da bir artı koyarsak sıcaklık ve enerji doğru cevap olacaktır. Şekilde fiziğin dört alanı verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen kavramlardan hangisi bu alt alanlardan birinin pusulayı alalım. Pusula nedir? Elektrik ve manyetizma, elektromanyetizma, elektroskop elektriğe de girer. Prizmada ışığın kırılması, termometre, termodinamik, atom enerjilerinin düzeyleri, atom fiziği. Ama burada prizmada ışığın kırılması bu mekanik bir ilgili bir olaydır. Bu yüzden dolayı bununla alakası yoktur. Yukarıda verilen eşleştirmeden kaç tanesi doğru olarak verilmiştir? Isı enerjisi termodinamik doğru. Aydınlanma şiddeti fotometre, basınç manometre, deprem galvanometre, kütle dinamometre. Bu neydi arkadaşlar? Ağırlıktı. O yüzden dolayı doğru olarak eşleştirmeye kaç tane arkadaşlar? dört tane olacaktır. Bilimsel araştırma merkezleri ülkemizde TÜBİTAK, ASELSAN, TUA ve TENMAK'tır. Yurt dışında ise CERN, E S A ve NASA'dır. CERN bilimsel araştırma merkezidir. E S A Avrupa Uzay Araştırma Merkezi'dir. NASA zaten Amerika Uzay Araştırma Merkezi'dir. Türkiye'de TÜBİTAK bilimsel araştırmalar üzerindedir. ASELSAN silah ve sektörü üzerindedir. Türkiye'deki uzay araştırmalarıyla ilgili bir kuruluştur. TENMAK da Türkiye'deki atom ve nükleer enerji ile ilgili olan kısımları TENMAK üstlenmektedir. onuncu örnekle devam ediyoruz. Türkiye Bilim ve Teknoloji alanında gelişmesi için kurulan Bilimsel Araştırma Merkezi'nin bazı görevleri aşağıda verilmiştir. Bilim ve teknoloji Ar-Ge çalışmalarını yapmak, Türkiye'nin belirlediği bilim ve teknoloji politikasını takip etmek ve uygulamak, sanayi alanında gelişimler sağlamak, projeler üretmek, geleceğin bilim adamlarını keşfetmek ve desteklemekle TÜBİTAK oluyor. on birinci soru ile artık on birinci örnek ile bitirelim. Bu bilimsel araştırma merkezinin özelliklerini doğru olarak eşleştirmemizi istiyor. ASELSAN Türkiye'nin savunma sanayisiyle olan ilişkisidir. TAEK Türkiye'nin radyasyon ve enerji politikalarına yön verir. TÜBİTAK bilim ve teknoloji alanındaki gelişimlere destek vererek buradaki gelişimlerin takibini sağlar. Fizik bilimine giriş kısmını bitirmiş oldum. Bundan sonra soru çözümlerine geçeceğim. T Y T Fizik Soru Bankası kitabımdaki soruları tek tek çözüp orada yayınlayacağım. Orada buluşmak üzere. Hoşça kalınız.